SsangYong, MG ve Suzuki'nin Hatay bayiliğini yürüten Anıl Otomotiv düzenlediği iftar yemeğiyle basın mensuplarıyla bir araya geldi. Anıl Otomotiv Yönetim Kurulu Başkanı Şekip Abacı, yemekte bayiliğini üstlendiği araçlarında lansmanını yaptı.
Huzur getirmesini diliyorum. Hepinize canı gönülden hoş geldiniz diyorum. Afiyetler olsun. Bazılarınız bilir, bunu aslında geleneksel olarak yapıyoruz biz. Her senede bir defa. Gönül arzu eder ki daha çok yapalım ama işte böyle mübarek bir ayda bir kutsiyet var. Dolayısıyla bu kutsiyeti birlikte yaşamanın hazını yaşıyoruz hep birlikte.
Hatay'ın köklü otomotiv bayilerinden Anıl Otomotiv, geleneksel hale getirdiği iftar yemeğini bünyesindeki Anıl Life Otel'de gerçekleştirdi.
Geleneksel olarak yapıyorduk her sene. Bazen engellilerle beraber, bazen sizlerle beraber. Hem sizi özlediğimizi dile getirmek, özlemimizi gidermek, hem de mevcut arzu halimizi, durumumuzu sizlere iletmek, bütün gayemiz o. Ama ekseriyetle bir muhabbet ortamı yaratmak, sizlere kendimizi tanıyorsunuz ama yine de tanıtmak arzusuyla bir arada olmak istiyoruz. Dolayısıyla bu birlikteliğin inşallah bundan sonraki zamanlarda, araya pandemi girdi bildiğiniz gibi, pandemi hepimize bir huzursuzluk getirdi, bir rahatsızlık getirdi. Gerek ekonomide, işlerimizde, gerekse işte dayanışmamızda, birlikte olmamızda bir etken oldu maalesef. Ama Allah'a şükürler olsun, bildiğiniz gibi aşılıp gidiyor. İnşallah bitecek bundan sonra.
İftar yemeğinde konuşan Yönetim Kurulu Başkanı Şekip Abacı, davete katılan basın mensuplarına teşekkür ederken bir arada bulunmanın mutluluğunu yaşadıklarını söyledi. Sektörün etkili bayilerinden ve oyuncularından biri olduğunu vurgulayan Abacı, bayiliğe başladıkları Opel'i devrettiklerini hatırlatarak şöyle konuştu.
30 yıl yaptığımız Opel ve Honda bayiliğini değerli bir iş arkadaşımıza, bir firmaya devrettik. Ama biz devrettik fakat firmalar bizi bırakmıyor. Tecrübemiz, şeyimiz, deneyimimiz münasebetiyle yine bize bir üç marka nasip oldu. Şimdi onların bayiliğini yapıyoruz. Ve aslında bundan sonraki işte saatlerde onların lansmanını birlikte yapacağız. Basın lansmanını birlikte yapacağız inşallah. Sizden de bu markalara ve bizlere destek vermenizi hepinizden rica edeceğiz. Ben çok teşekkür ediyorum tekrar sizlere.
Yemeğin ardından iftar duasını da kendisi yapan Abacı, ilahilerin seslendirildiği programda okuduğu Yemen türküsü ile basın mensuplarının alkışını aldı.
Vahdede yok, bu ne figandır, o Yemen elleri neden yamandır, ah o Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep neden midir?
Daha sonra basın mensuplarıyla birlikte araçların bulunduğu showroom'a geçen Abacı, bayiliğini yürüttüğü araç markalarını bir bir tanıttı.
İngiliz Rover'ın ürünü. İngiliz Rover'ı hatırlayanınız vardır. Morris Garage adı altında MG'nin anlamını açıyorum sizlere. Bunun üretimi Çin'de yapılmaktadır. MG'nin üretimi Çin'de. Ama dünyanın en büyük 4 üreticisinden biri. 30 yıl yaptığımız Opel ve Honda bayiliğini değerli bir iş arkadaşımıza, bir firmaya devrettik. Ama biz devrettik fakat firmalar bizi bırakmıyor. Tecrübemiz, deneyimimiz münasebetiyle yine bize bir 3 marka nasip oldu. Şimdi onların bayiliğini yapıyoruz. Ve aslında bundan sonraki işte saatlerde onların lansmanını birlikte yapacağız. Basın lansmanını birlikte yapacağız inşallah. Sizden de bu markalara ve bizlere destek vermenizi hepinizden rica edeceğiz. Ben çok teşekkür ediyorum tekrar sizlere. Şurada biraz bilgi vereyim.
Tanıtımda MG'nin hibrit serisi üzerinde duran Şekip Abacı, sektörün yavaş yavaş elektriğe döndüğünü belirterek şöyle konuştu.
70 oranında elektrik şarj ünitesi koyma mecburiyeti getiriyor. Bu 2022'nin sonuna kadar gerçekleşecek. Dolayısıyla sıkıntı olmayacak. Şimdi artık onoton ekonomisi, üretimi, yani elektrikli araçlar artık kesinlikle ve kesinlikle günümüzde hiç vazgeçilmeyecek kadar hepimizin tercihi olacaktır. Çünkü biliyorsunuz akaryakıtın yüksek fiyatı vesaire alternatif enerjileri gündeme getirdi. Dolayısıyla otomobil sektöründe hibrit teknolojisi ve elektrik teknolojisi mutlak surette 2023'ün sonuna kadar göreceksiniz. Şu anda %10 civarında olan elektrikli araç üretimi ya da kullanımı bu 2023'ün sonunda göreceksiniz %70'ler oranına çıkacak. Onun için artık bu teknolojiye hepimizin alışması gerekiyor ve eminim sizler de inceledikten sonra Bana çok hak vereceksiniz. Bunun doğru olduğuna inanacaksınız. Lütfen ürünlerimizi böyle bir tanıyın, içine bakın. Teknik özelliklerini satışçılarımız anlatabilir size. Bana da bir sorunuz varsa cevaplayabilirim.
Anıl Bey'le beraber alalım. Anıl Bey'le.
Abacı tanıtımda basın mensuplarının sorularını da cevaplandırarak önümüzdeki günlerde araç fiyatlarının daha da artacağı bilgisini aktardı. Tanıtım programı aile fotoğrafı çekilmesiyle sona erdi.
Burada gördüğünüz gibi şarj ünitesi var, şarj aleti var. Bunu 220'ye taktığınız zaman aracınız yaklaşık 12 saat içerisinde. Bu uzun vadeli, uzun süreli bir şarj aleti. Ama bir de wallbox'ımız var. Bu aracı satın alan kişiye 25 bin lira değerinde hızlı şarj box'ı veriyoruz. Wallbox dediğimiz bir ünite bu. Bunu satın alan arkadaşın evine, iş yerine, istediği yere takıyoruz. Bu sefer bu 6 saatte şarj ediyor. Fakat şimdi istasyonlarda hızlı şarj yaklaşık 30-40 dakikada, yani bir çorba içtiniz, bir kahve içtiniz yolda giderken aracınızı şarj edebiliyorsunuz. Tabii bu bir başlangıç aslında. Çünkü bu menziller gittikçe yavaş yavaş daha da artacaktır. İlginç tarafı şu, bu arabaya biz 7 yıl garanti veriyoruz. 7 yıl tepeden tırnağa garantili olan bir araba, artı geri alma garantisi veriyoruz. Örneğin şimdi bu arabayı 729 bin liraya aldınız. Kullandınız, bir sene kullandınız. Bir sene sonra getirdiniz. Dediniz ki ben bu arabayı istemiyorum. Size satarken size alacağımız, geri alacağımız fiyatı da belirtiyoruz. Yani çok farklı bir rakam olmaksızın arada geri alacağımızı taahhüt ediyoruz. Biz değil. Motorsa yapıyor. Dolayısıyla çok güçlü bir firma üretici ve çok inanılmaz bir kalitede üretilmiş bir araç.
Çarpışma testinden de 5 yıldız almış nadir SUV'lerdendir.
5 yıl.
Yani sağlamlığı konusunda Euro NCAP'ten 5 yıldız almış bir araç.
Çip sorunu dolayısıyla şu anda bir sıkıntı var mı? Çip sorunu dolayısıyla bir sıkıntı var.
Çip sorunu geçen ziyaretimde cemiyete onu da anlattım. Çip sorunu maalesef 2023 yılına kadar sürecek bir sorun. Ama şunu da söyleyebilirim, bir otomobil satıcısı olarak söyleyebilirim ki burada artık farklı bir gerçeklik yatıyor. Yani nasıl bir gerçeklik yatıyor size anlatayım. Şimdi arz talep dengesi geçmiş zamanlarda çok eşleşmiyordu. Yani arz fazla,